Selamlar YouTube'un güzide izleyicisi. Kanalıma hoş geldin. Bugün Ramo dizisi oyuncularının eski hallerini sizler için derledim. Bakalım en çok hangi oyuncuda şaşıracaksınız? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve hangi ünlüyü seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Şimdi videoya geçelim. 1 numara Yiğit Özşener. 2 numara Sacide Taşaner. 3 numara Pelin Körmükçü. 4 numara Olgun Şimşek. 5 numara Mustafa Yıldıran. 6 numara Murat Yıldırım. 7 numara İlker Aksum. 8 numara İdil Fırat. 9 numara Esra Bilgiç.
10 numara Efsane Oda. Ve son isimimiz Devrim Özkan. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.